İSLAMİ rüya yorumlarında kişisel değerlendirmeler ne kadar etkilidir? İSLAMİ rüya yorumlarında kişisel değerlendirmeler önemli bir yer tutar. Ancak bu değerlendirmelerin doğruluğu ve etkisi, kişinin dini bilgisi, içsel durumu ve rüyaların içeriğine bağlı olarak değişir. Rüya yorumlamak, hem manevi bir süreç hem de kişisel bir yansıma olduğundan, İslam'a göre kişisel değerlendirmeler hem rüyanın anlaşılması hem de doğru bir şekilde yorumlanması adına önemli bir faktördür. Bununla birlikte, kişisel değerlendirmelerin ne kadar etkili olduğu ve hangi durumlarda daha dikkatli olunması gerektiği konusu, daha derinlemesine incelenmesi gereken bir meseledir. Birinci kişisel değerlendirmelerin etkisi ve önemi. Rüyalar, İslam'da, Allah'tan gelen mesajlar veya kişisel bir içsel yansıma olarak kabul edilir. Her rüya, kişinin ruh halini, düşüncelerini, inançlarını ve yaşamındaki önemli olayları yansıtabilir. Bu bağlamda, kişisel değerlendirmeler önemli bir yer tutar çünkü rüyayı gören kişi, rüyanın ne zaman, nasıl ve hangi koşullarda görüldüğünü en iyi bilen kişidir. Bu yüzden kişinin duygu durumunu, yaşadığı olayları ve günlük hayatındaki etkileri anlamadan rüya yorumlamak eksik olabilir. Örneğin, bir kişi rüyasında büyük bir kayıp yaşadığını veya sevdikleriyle ilgili bir endişe duyduğunu görüyorsa, bu rüya büyük olasılıkla kişinin o dönemde yaşadığı duygusal bir yansıma olacaktır. Kişisel değerlendirme burada devreye girer ve rüyayı gören kişi, bu rüyayı bir içsel huzursuzluk ya da psikolojik bir sorunun işareti olarak görebilir. Aynı zamanda kişinin dini ve manevi inancı, rüyanın nasıl yorumlanması gerektiği konusunda rehberlik sağlar. İkinci İslami perspektifte kişisel yorumların sınırları. İslam'a göre, rüyalarla ilgili kesin ve doğru yorumları ancak Allah'ın seçtiği kişilerin, yani ilahi bir bilgiye sahip olanların yapması gerektiğine inanılır. Bu kişiler, rüya tabiri konusunda bilgili olan alimler veya peygamberlerdir. Dolayısıyla, İslam'da kişisel rüya yorumlarının sınırlı ve dikkatli bir şekilde yapılması gerektiği vurgulanır. Kişisel değerlendirmeler, bir rehber olarak kullanılabilir, ancak kesin sonuçlar çıkarılmamalıdır. Peygamber Efendimiz, SAV, rüya yorumlamada çok dikkatli olunmasını, rüyaların Allah'a yakınlık, takva ve imanla doğru yorumlanması gerektiğini ifade etmiştir. Bu sebeple, kişisel değerlendirmeler genellikle rüyaların anlamını anlamada yardımcı olabilir, ancak dini açıdan doğruluğu tartışmalı olabilir. Bu nedenle, kişisel değerlendirmeler, İslam'ın öğretileri ve hadislerle uyumlu olmalıdır. Üçüncü bilinçaltı ve kişisel duyguların rolü.
İslam'a göre rüyalar, bazen insanın bilinçaltındaki düşüncelerin ve duyguların bir yansıması olabilir. Günlük yaşamda yaşanan stresler, kaygılar, korkular ve huzursuzluklar, gece görülen rüyalar üzerinden kişinin iç dünyasında dışa vurum yapabilir. Bu durumda, kişisel değerlendirmeler önemli bir rol oynar. Kişi, rüyasındaki semboller ve olayları kendi içsel duygusal ve ruhsal durumu ile ilişkilendirebilir. Örneğin, bir kişi rüyasında sürekli kaybolduğunu veya peşinden birinin geldiğini görüyorsa, bu rüya kişinin yaşamındaki bir kayıp korkusunun veya güvensizlik duygusunun bir yansıması olabilir. Kişisel değerlendirme, rüyayı gören kişinin o dönemdeki ruh hali ve duygusal durumu ile bağlantı kurarak rüyanın anlamını daha iyi kavrayabilmesine yardımcı olabilir. Dördüncü iman ve İslami inanışların yönlendirmesi. İslam, rüyaların bir anlam taşıdığına inanır ve bu anlamın kimi zaman Allah'tan, kimi zaman ise kişinin içsel dünyasından kaynaklandığını kabul eder. Bu inanç, kişisel değerlendirmeleri şekillendirirken önemli bir faktördür. Bir kişi, rüyasında gördüğü semboller ve olaylar karşısında imanına uygun bir değerlendirme yapabilir. Örneğin, bir kişi rüyasında Allah'ı zikreden birini görüyorsa, bu rüya kişinin imanını güçlendirecek bir uyarı veya mesaj olabilir. Kişisel değerlendirme, aynı zamanda rüya sahibinin dini bilgilerle olan ilişkisini ve rüyaların manevi boyutlarını nasıl algıladığını da etkiler. İslami rüya yorumları, her zaman dinin temel öğretileri ve hadisler doğrultusunda yapılmalıdır. Bu, kişisel inanç ve değerlendirmelerin rüyaların dini anlamına uygun olarak şekillenmesini sağlar. 5. Kişisel değerlendirmelerde dikkat edilmesi gereken hususlar. Kişisel değerlendirmelerin rüya yorumlamada etkili olabilmesi için bazı dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Dini bilgi. Kişinin dini bilgisi ve rüya tabiri konusunda sahip olduğu bilgi, rüyanın doğru yorumlanmasında kritik bir faktördür. İslam'da rüyaların doğru şekilde yorumlanabilmesi için, rüya tabiri konusunda bilgili olan bir kişiye başvurmak daha doğru olabilir. Kişisel inanç. Rüya yorumları, kişinin iman düzeyini ve dini bağlılığını da etkileyebilir. Bu nedenle, kişisel değerlendirme, İslam'ın öğretilerine ve manevi anlayışa uygun bir şekilde yapılmalıdır. Kişisel görüşler, dini değerlerle uyumsuz olmamalıdır. Rüyaların genel yorumları. Rüya yorumları, bazen çok spesifik olabilir ve her rüya farklı bir anlam taşıyabilir. Bu sebeple, kişisel değerlendirmeler, çok fazla genelleme yapılmadan, rüyanın özüne sadık kalacak şekilde yapılmalıdır.